Doktor musunuz siz?
Ben veterinerim.
Tamam, yine de yardım edebilirsiniz bana. Bu kadar aleti malzemeyi nereden buldunuz?
Her zaman hazırlıklıyızdır biz.
Bunları da mı siz bağladınız?
Evet.
Neyse, nabız düşüyor. Bir an evvel müdahale etmemiz lazım. Aletleri sterilize eder misiniz? Babanı kurtaracağım, tamam? Zor olacak ama yapacağım.
Kısmet. Kimsenin kaderini değiştiremezsin. Nasıl geldiyse öyle gider.
Bilmediğim bir acı hakkında ahkam kesiyorsun şu an. İnsanın babasını kaybetmesi ne demek bilemezsin. Ve umarım da tecrübe etmezsin.
Hayırlı işler. Selamünaleyküm Mehmet. Yine görmüşsün çayın dibini sabah sabah. Hayırlı işler Ali dayı.
Tamam, teşekkür ederim. Siz, iyiyim.
Nasılsın, iyi misin?
Siz nasılsınız?
Sağ ol. Ver bakalım bizim oğlanın istihkakını ya.
Üç top yeter mi?
Evet.
Yeter yeter değil mi? Dayı bak böyle koyuyorum parayı.
Bereket versin.
İyi bak kendine, haydi hayırlı işler. Ferhat'ım. Hadi haydi gel sen, tamam mı? Ben ustaları bileyim. Geç kalma ha.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Hayırlı işler.
Ahmet abi nasılsın? Hayırlı işler.
Ufaklık. Buralarda bir berber Necdet varmış. Necdet Aslan. Tanıyor musun?
Evet, babam o benim. Şurada.
Necdet sen misin?
Eyvallah. Hayırdır?
Baba! Baba! Baba!
Baba, baba, baba. Baba ne olur ölme baba. Yardım edin, yardım edin. Baba, baba iyi misin? Baba ne olur ölme. Baba, baba, baba. Baba ne olur ölme baba, ne olur ölme.
Necdet kardeşim.
Baba ne olur ölme. Baba ne olur ölme.
Biri hemen ambulans çağırsın. Çabuk.
Baba.